İskete kuşları, dünya genelinde çeşitli türleri bulunan ve göz alıcı renkleri ile dikkat çeken kuşlardır. Bu makalede, iskete kuşlarının türleri, özellikleri ve habitatları üzerinde durulacaktır. İskete kuşu nedir? İskete kuşları, genellikle tropikal ve subtropikal bölgelerde yaşayan, parlak renklere sahip, küçük ve orta boy kuşlardır. Bu kuşlar, özellikle renkli tüyleri ve melodik ötüşleri ile bilinirler. İskete kuşları, genellikle ormanlık alanlarda, çalılık ve açık arazilerde yaşarlar. İskete kuşu türleri. İskete kuşları, birçok farklı türden oluşur. İşte bunlardan bazıları: İskete, Corythaeola cristata, çizgili iskete, Pseudonigrita arnoldi, altın iskete, Lagonosticta viridis, kırmızı iskete, Lagonosticta rubricata, siyah iskete, Corythaeola cristata. İskete kuşlarının özellikleri. İskete kuşları, sahip oldukları bazı belirgin özelliklerle tanınırlar: parlak ve göz alıcı tüy renkleri, melodik ve çeşitli ötüş yetenekleri, küçük ve hafif yapıları, sosyal kuşlar olmaları ve sürü halinde yaşamaları, beslenme alışkanlıkları, genellikle tohum, meyve ve böceklerle beslenirler. Yaşam alanları. İskete kuşları, genellikle tropikal ormanlar, açık araziler ve çalılık alanlarında bulunurlar. Bu kuşlar, su kaynaklarına yakın yerlerde yaşamayı tercih ederler. Habitatları, besin kaynaklarının bol olmasına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Üreme ve davranış. İskete kuşları, genellikle monogam bir üreme sistemine sahiptirler. Dişi kuş, yuvasını genellikle ağaçların arasına veya yer seviyesine yapar. Yumurtlama dönemi, türlere göre değişiklik gösterebilir ve genellikle birkaç yumurta bırakılır. Yavrular, doğduktan sonra ebeveynleri tarafından beslenir ve korunur. Bazı iskete kuşu türleri, habitat kaybı ve iklim değişikliği gibi tehditler nedeniyle tehdit altındadır. Koruma çalışmaları, bu kuşların doğal yaşam alanlarının korunmasını ve sürdürülebilir yönetimini hedeflemektedir. İskete kuşları, doğanın renkli ve zarif canlılarıdır. Onların korunması, ekosistem dengesinin sağlanması açısından büyük önem taşımaktadır. Bu kuşların türleri ve özellikleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak, onların korunmasına katkıda bulunacaktır. İskete kuşları, birçok kültürde sembolik anlam taşımaktadır. Kuş gözlemcileri için popüler bir türdür ve birçok kişi tarafından izlenir. Doğal yaşam alanlarının korunması, iskete kuşlarının gelecek nesillere aktarılması için kritik öneme sahiptir.